Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Resulillah. Bir Müslümanın cuma namazını bilerek kaçırması söz konusu olamaz. Çünkü cuma namazı allah Teala'nın en büyük farzlarından birisidir. Ama cuma namazı kaçmaz mı? Kaçabilir. Trafikte kalabilir, uyuyakalabilir, bir yerde mahsur kalabilir, hastanede tedavidedir, koluna serum takılmıştır. Bin bir sebep olabilir. Cuma namazını kaçıran bir Müslüman o gün öğle namazını kılar. Çünkü Cuma günü erkek Müslümanlar Cuma namazı kıldıkları için öğlen namazı kılmıyorlardı. Kadınlar da evlerinde Cuma namazı kılıyorlardı. Cuma'yı kaçırınca öğlen namazı görevi anında devreye girer. Cuma namazını kaçıran, öğle namazını kıldıysa o gün, Allah'ın izniyle o günkü farz namaz görevini yerine getirmiştir. Kasten, tembellikten cuma kılmayan ise oturup ciddi ciddi tövbe ve istiğfar etmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.